Kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Çocuk doktoru olarak hangi alanda uzmanlaştığınızdan bahsedebilir misiniz?
Ben Zeynep Gizem Ergün Özdel. Uludağ Üniversitesi Sosyal Pediatri Bilim Dalı öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım şu anda. Çocuk doktoru olarak sosyal pediatri bilim dalında çalışıyorum. Yeni bir uzmanlık alanı. Normalde çok uzun süre buraya başlamadan önce de çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı olarak çalıştım.
Çocuk doktorluğu mesleğini seçme nedeniniz nedir? Bu meslekteki en sevdiğiniz yönler nelerdir?
Ben çocuk doktorluğunu babamdan dolayı seçtim. Benim babam doktor. Kendisi benim çocukken süper kahramanımdı. En ufak biri hastalandığı zaman hemen bizim kapımız çalınır. Babam saat gecenin kaç olursa olsun koşa koşa onları tedavi etmeye giderdi. O da beni çok etkiliyordu. O yüzden ben babamdan etkilenerek, doktorluğun ne kadar kutsal bir meslek olduğunu görerek doktor olmaya karar verdim. Sonrasında da çocukları seviyorum ve onların hastalıkları için bir şeyler yapabiliyor olmak beni çok mutlu ediyor. Onların sağlığına bir katkıda bulunmak, ailelerin hayatlarına dokunmak çok güzel bir şey. Ondan dolayı çocuk doktorluğunu ben tercih ettim. Çocuk doktoru olmak çok eğlenceli. Çünkü gelen çocuklar ne kadar hasta olurlarsa olsunlar her zaman çok böyle pozitif oluyorlar. Bazen bizlerden korkuyorlar ama çok kısa bir sürede sakinleştirilebiliyorlar. İletişim kurarken çok saflar, çok güzel iletişim kurabiliyorsunuz. Hatta hani asistanlığımızdan bir anı anlatmak gerekirse bir kere bir hastamız bayağı ciddi solunum sıkıntısına girmişti. Hatta hayati riskleri bile oluşmuştu. Buna rağmen bizimle böyle iletişim kurmaya devam ediyordu ve ne zaman ki işte biz müdahale ettik, toparladı. Tekrar kontrol için odaya girdiğimizde müzik açmış dans ediyordu. Bir erişkin hastada böyle bir şey göremezsiniz. O yüzden çocuk hastalar duygusal olarak ve yapısal olarak çok daha dirençliler erişkinlere göre. Hasta olduklarının hele de farkında olmadıklarını, hastalığı bizim gibi kavramadıkları için hasta olsalar bile işte o oyun oynamak, işte bizimle o sevgi iletişimini kurmak onlar için çok daha keyifli oluyor. Hiçbir zaman için hastalar diye size o gün sabah gülümsemekten vazgeçmiyorlar. Ondan dolayı çocuklarla çalışmak, çocukları doktorluk yapmak bizim için çok daha keyifli oluyor.
Çocuk doktorlarının genel olarak ne gibi görevleri vardır?
Şöyle, çocuk doktorlarının birinci görevi çocukların sağlığını korumak. Bu korumayı da biz işte anne sütünü desteklemek, aşılarını yapmak, onları kazalara, istismara karşı koruyucu önlemleri almakla yapıyoruz. İkinci görevimiz hasta olan çocukların tanılarını koyup onları tedavi etmek. Üçüncü görevimiz ise hastanın çevresini iyileştirmek. Yani annesindeki, babasındaki ufak tefek problemleri de saptayıp çocuk için çok daha sağlıklı bir çevre oluşturmaya çalışmak, bunun için çaba göstermek bizim görevlerimiz.
Bir çocuk doktoru olarak günlük çalışma rutininiz nasıldır? Bir gününüzü özetler misiniz?
Biz güne sabah toplantısıyla genelde başlıyoruz. Sabahları bir eğitim saatimiz oluyor. Gece Uludağ Üniversitesi Hastanesi Çocuk Acil Polikliniğine gelen hastalar öncelikle bizlere sunuluyor. Ve biz o hastalarla ilgili hani bir kontrol yapıyoruz diyeyim. Hastaların hastalıklarıyla ilgili daha fazla yapılabilecek bir şey var mıydı? Veya bir geliştirilebilecek bir şey var mı? Tanıda özellikle asistan arkadaşlarımızın çelişkide kaldığı hastaların tanıları konusunda onlara yardımcı olma üzerine hastalarla ilgili bir genel eğitim toplantımız oluyor. Aynı zamanda haftanın 4 günü çeşitli seminerler, makale saatleri ve eğitim saatleri yapıyoruz. Bazı polikliniklerin haftanın bazı günleri gün içerisinde de eğitim saatleri oluyor. Sonrasında eğitim saatlerini tamamladıktan sonra saat 9 gibi polikliniğe başlıyoruz. Polikliniğe başladığımız süreçte randevulu ve bazen de randevusuz hastalarımız geliyor. O hastalarımızın muayenelerini yapıyoruz, tedavilerini planlıyoruz, tetkiklerini planlıyoruz. Bazen kontrol hastalarımız aralarda geliyor. Gün içerisinde hastalarımıza baktıktan sonra da, poliklinikteki randevularımız bittikten sonra da gerekli akademik araştırmalarımızı, bilimsel araştırmalarımızla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çocuk doktorluğu 24 saat süren, hafta sonu da olmayan bir meslek. Ondan dolayı bazen gece, bazen hafta sonları asistan arkadaşlarımız, hastanedeki nöbetçi arkadaşlarımız tarafından danışmanlık verelim diye telefonlar da geliyor. Ondan dolayı hani sadece belli bir mesaiye bağlı kalmıyoruz. Onun dışındaki dönemlerde de gene çalışmalarımız aktif devam ediyor.
Çocuk doktorluğunda başarılı olmak için hangi becerilere, özelliklere sahip olmak önemlidir?
Çocuk doktorluğunda başarılı olmak için bir kere çalışmayı sevmek gerekiyor. Çalışkan olmak önemli. Sabırlı olmak önemli. Çünkü çok uzun bir yolculuk. Önce tıp fakültesini bitiriyorsunuz, sonra üzerine uzmanlık yapıyorsunuz. Sonra hatta isterseniz çocuk uzmanı olarak çalışmak istemiyorsanız bir yan dal branşında özelleşebiliyorsunuz. Çocuk uzmanı olarak bile çalışsanız eğitim hiçbir zaman bitmiyor. Her geçen gün tıp yenileniyor. Daha dijital bir çağdayız. Yeni yöntemler gelişiyor. Dijital çağa adapte oluyoruz. Ondan dolayı bizim işimiz hiç bitmiyor. Biz sürekli öğrenmeye açık olmak önemli. O yüzden biraz sabır gerektiriyor. Aynı zamanda çocuklarla çalıştığımız için ve çocuklar bazı dönemlerde daha zorlu süreçlerden geçtiği, hasta bir çocuk kendisine dokunulmasını çok istemediği için de bazı zorlanmalar yaşayabiliyoruz. Ondan dolayı merhametli, sakin, sevecen olmak çok önemli. Özellikle bazı yaş grupları bizim için önemli. 9 ay ile 36 ay arasındaki çocuklarda muayeneye geldikleri zaman nereye geldiklerine eğer aile tarafından hazırlanmadılarsa, alışkın olmadıkları bir ortama geldikleri için kendilerini ortama yabancı hissediyorlar. Hiç tanımadıkları birisi üstünü başını çıkartıp orasına burasına dokunuyor gibi hissediyorlar. Bu da onlarda tabii ki bir miktar endişeye, bir miktar korkuya sebep oluyor. Bir çocuk doktorunun böyle bir durumda o durumu nasıl yöneteceği, çocuğun o ortamda nasıl kendisini daha rahat hissedebileceği, korkmayacağını da sağlayabilmesi gerekiyor.
Çocuk doktorları için en zorlu yanlar nelerdir? Sık karşılaşılan zorluklar hakkında konuşabilir misiniz?
Bizim için en sık karşılaşılan zorluk zaten bir çocuğun hasta olduğunu görmek. Bundan daha büyük bir zorluk olamaz diye düşünüyorum. Çünkü oradaki o masum dünyaya yeni belki gözlerini açmış, belki çok kısa süredir dünyada olan çocuğun hasta olduğunu görmek, kendisi için en değerli varlığı olan bir anne babanın endişelerinin olduğunu görmek en zor olan şey. Ondan dolayı yani çocuk doktoru olduğunuz zaman evet, sağlam çocuk izlemlerinde çok neşeli ve mutlu muayeneler olabiliyor ama özellikle acil servislerde gelen çocuklarda ister istemez her çocukta biz de empati kurduğumuz sürece gerçekten çok üzülebiliyoruz onların hastalıklarını ailelerle beraber. Ondan dolayı bence en büyük zorluk bu. Onun dışında çalışma koşulları, eğitim koşulları, yani çocuk doktoru olurken, tıp fakültesinde okurken hep normal etrafınızdaki insanlara göre daha çok çalışıyorsunuz. Ondan dolayı sosyal ortamlara girmek için, sosyal aktiviteler için daha az vaktiniz oluyor. Ama güzel bir planlamayla yapılmıyor diye bir şey yok. Sosyal aktivitelerinizi, sportif aktivitelerinizi de devam ettirebiliyorsunuz böyle durumlarda. Yani çalışma saatlerimiz demin de söylediğim gibi doktorluk 24 saat ve 7 gün. Ondan dolayı çalışma saatleri uzun. Özellikle icap şeklinde çalışan, işte sürekli telefonla ulaşılması gereken branşlardan birini seçtiyseniz o zaman gece gündüz her zaman telefonunuz çalabiliyor. Bunlar bazen sizi rahatsız etmese bile ailenizi, çevrenizdeki insanları rahatsız edebiliyor ve onların zamanlarından çalmanıza sebep olabiliyor. Bunlar çocuk doktorunun zorlukları.
Çocuk doktorluğu mesleği gelecekte nasıl bir gelişme gösterebilir? Bu alanda yeni trendler ve fırsatlar nelerdir?
Şöyle, çocuk doktorluğunda demin de hani en başından beri hep söylediğim, çocuk doktorluğu gitgide koruyucu hekimliğin daha baskın olduğu bir alan haline gelecek bence gelecekte. Hastalıkları olmadan önlemek bizim için önemli olacak. Biliyorsunuz hani günümüzde SMA taramaları yapılıyor, işte gen tedavileri vesaire başlamış durumda. Ondan dolayı taramalar arttırıldıkça daha erken teşhise gideceğiz çocuklarda ve bundan dolayı çocukları hasta olmadan koruma yönünde bir eğilim olacak. Ve hasta olmadan koruyan branşlar biraz daha ön plana çıkacak diye düşünüyorum. Tabii dijital çağ ve teknolojinin gelişmesiyle beraber teletıp imkanları artacak. Yani artık bazı durumlarda, özellikle danışmanlık durumlarında artık hani hastaneye gelmek yerine online danışmanlıklar alınabilecek ama tabii ki tüm hastalıklarda değil. Bu tarz yeni bir yönelim olacak. Bunun yanında aynı zamanda hani çocuk doktoru olduğunuz zaman illa hastanede çalışıp çocuk bakmak, hasta bakmak zorunda değilsiniz. Çocuk doktorları şu anda sahada halk sağlığı ile ilgili dünyada UNICEF'te, Dünya Sağlık Örgütü'nde çok ciddi roller üstlenmekte ve çocuklarla ilgili sağlık politikalarına da bu çocuk doktorları yön vermekte. O yüzden çocuk doktoru olup böyle bir yönde de çalışma imkanınız olabilir.
Son olarak çocuk doktoru hakkında toplumda yaygın olan yanlış anlamalar veya yanılgılar hakkında neler söylemek istersiniz?
Çocuk doktorluğunda çocukluk çağını biz toplum olarak biraz eksik biliyoruz sanırım. Genelde çocuk doktoru deyince hep böyle işte 4-5 yaşındaki çocuklara bakan, maksimum işte belki 7-8 yaşa kadar gören doktor gibi algılanıyoruz. Ama aslında bizim ergenlikle ilgili, ergenlik dönemi de bizim konumuza dahil. Biz 0 yaştan 18 yaşa kadar olan tüm çocuklara bakıyoruz. Ergen çocuklar genel olarak bu kanıdan dolayı hani ben çocuk muyum diye düşünüp çocuk doktoruna gelmekten biraz kaçınıyorlar. Halbuki asıl ergenlerin de çok ciddi sağlıkla ilgili hem korunması gereken hem geliştirilmesi gereken yönleri var. Ergenlik çağında biliyoruz ki depresyon, anksiyete gibi bazı sosyal problemler de yaşanabiliyor. Bunları da önlemek çocuk doktoru olarak bizim elimizde. O yüzden ergenlik çağına gelene kadar tüm çocuklara baktığımız bilinmiyor. Ergenlik çağındaki çocuklar genelde diğer branş doktorlarına, bazen dahiliye doktorlarına yönlendiriliyor. Ondan dolayı en sık bilinen yanlış anlaşılma ergenlere sanki biz bakmıyormuşuz gibi davranmak. Diğer bir yanlış anlaşılma da çocuklarda bize hep söylenen ay çocuk doktorluğu çok zor çünkü çocuk meramını anlatamıyor diyorlar. Aslında bu bir zorluk değil, tam tersine o çocuğa bakan bir bakım veren var. Eğer çok dikkatli bir bakım veren varsa ondan aldığımız bilgilerle çok kolaylıkla teşhise gidebiliyoruz. Bir de çocukluk çağında hani yepyeni, saf ve taze bir bünye olduğu için hastalıklar erişkindeki kadar kötü ve kronik olarak seyretmiyor. Çok daha iyileşmeye meyilli. İyileşme süreçleri de çok daha hızlı olabiliyor. Hem fizyolojik olarak hem sosyal olarak hastalıkların izleri onlardan çok daha hızlı bir şekilde silinebiliyor. Çocuk doktorluğunun diğer bir yanlış bilinen şey sadece hastalık var ve tedavi ediyor bunlar diye düşünülüyor. Biz başta hastalıklardan korumayı sağlamak istiyoruz. Bunda da doğduğu andan itibaren öncelikle anne sütü, anne sütünün desteklenmesi bizim için çok önemli. Sonrasında aşılamalar, yani 2024 yılında aşıyla korunabilen bir hastalıktan bir hastayı tedavi etmek bizler için gerçekten çok çok üzülerek yaptığımız bir tedavi. Ondan dolayı bizim asıl hani çocuk doktorları olarak en çok yaptığımız şey hastalıkları oluşmadan önce önlenmesini sağlamak. Bu da gene çocuk doktorlarının yaptığı iş tanımının içerisinde çok eksik bilinen yerlerden bir tanesi.